Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bir videoda birlikteyiz sizinle.
Size söz vermiştim. Bir kere bu şeyi ben size göstermiştim böyle. Taş boyama.
Evet, Azra ile bugün taş boyama yapacağız.
Evet ama challenge.
Bakalım kutumuzdan neler çıkacak.
Annem de kendi fırçasını almak zorunda kaldı tabii. Ay. Ay.
Ben açayım mı?
Yırtabilir miyiz ki? Yok, yapmayalım. Şöyle bunun üstüne yapacağız.
Evet, bir tane boyama tahtası.
Boyalar.
Böyle altılı bir boya. Hadi bakalım. Bu Azra'nın fırçası ve
Taşlarımız.
evet, farklı boyutlarda taşlarımız çıktı. Biz şimdi bu kutunun içinden bunlar çıktı. Biz şimdi Azra ile birlikte taş boyama yapacağız. Böyle arkada şekiller var. İsterseniz bu şekillere bakarak bu şekillerden de yapabilirsiniz.
Anne bak yumurta. Yumurta boyamışlar.
Azra bu taş.
Taş.
Evet. Biz de şimdi bunlara bakarak boyama yapacağız. Çizeceğiz ve boyayacağız. Tamam mı?
Anne ben istediğimi çizebilir miyim?
Evet, çizebilirsin. Ne çizmek istiyorsun?
Ben bir tane prenses çizeceğim.
Bence buradakilerden çizelim.
Oradakiler çok sorun onlardan.
Tamam, hadi neyse bakalım şimdi.
Unuttum.
Önce boyalarımızı da açalım. Şimdi açtık boyalarımızı da.
Bunu.
Bir tane oradan taş seç sen kendine. Ben de bu taşı seçtim.
Ama anne benimki kirli. Anne.
Yo, hayır. Aynı. Şimdi ne çizeceksin sen?
Prenses.
Şurada çizelim. Tamam, ben de bakayım şuradan ne yapabilirim acaba? Ne yapabilirim? Hmm, ben şu aslında baykuşu çizmek istiyorum. Şunu çizeceğim ben.
Tamam.
Tamam mı?
Ama sana büyük gerekiyor.
Yo, bununla da çizebilirim herhalde. Önce ben siyahlı çizgilerini çizeceğim.
Ben de siyah alacağım.
Ama çok batırma, tamam mı zaten? Hemen şey yapıyor.
Ama prenses olmadı. Ben neyse köpek yapmak zorundayım.
O zaman sen de rengarenk bir şeyler yap. Olmaz mı?
Ya tam rengarenk yapacağım. Siyah bitmiş benim.
Bakın arkadaşlar, şimdi ben göz kısmını çizdim. Şimdi devam edeceğim.
Bakayım.
Çok ona benzemeyecek belki. Çünkü taşım biraz sanki küçük gibi ya da fırçam mı kalın bilemedim ama
Ben de uyuyan bir köpek yapıyorum. Benimki bitti şöyle yerde bir tane köpekçik.
bence daha farklı bir şey çizebilirsin. Daha renklendirebilirsin onun etrafını. Mesela şöyle fırçamızı silelim.
Bana.
Al bakalım. Şimdi ben kırmızıyla diğer taraflarını çizeceğim.
Ben hepsini şey siyah boyadım yanlışlıkla arkadaşlarım.
Boyayacağım.
O yüzden yapamayacağım ben.
Başka... Benimki baykuşa değil de başka bir şeye benzedi sanki. Değişik bir şey oldu Azra. Aa, bebek mi çiziyorsun? Ama hep siyah çiziyorsun. Bence hep siyah çizme yani.
Ama ne yapayım, kendisi oluyor.
Nasıl kızım, siyah boyaya batırırsan siyah boya olur tabii ki de.
Dur şimdi eteğini kırmızıya boyayacağım. İşte, işte, işte.
Aa, göstersene arkadaşlara.
Bakın arkadaşlar.
Azra bir bebek yapmış üstüne. Şimdi bence daha renkli bir şeyler çiz, tamam mı?
Üstüne değil anne. Onu koydum başka bir tanesi.
O
Arkadaşlar bir yok. Aa anne. Bak.
kırılmış taş.
Neyse bir şey olmaz.
Ama hep bitiriyorsun şu an taşları. Sonra çizecek bir şeyin kalmayacak. Ben sana söyleyeyim. Ben bir tane taşın üstüne resim yapana kadar Azra kaç tane taşın üstüne resim yapmaya çalıştı. O çok kızgın oldu. Bakar mısınız arkadaşlar?
Bakalım onunki de kızgın mıymış?
Çok kızgın oldu.
Anne onunki de kızgın işte.
O da mı kızgın?
Evet. Evet.
Gösterelim bakın.
İkisi de aynı mı arkadaşlar?
<laughs>
Birazcık yorumlar atın. Annemin birazcık gücüne yorumlar atın. Annem bak fazla yapamıyor.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz yorumlarda yazabilirsiniz.
Şöyle anneciğim sen de al.
Biraz daha böyle süslemek istiyorum ben onu. Mesela şuralarda noktalar var. Ben bir tane yaptım. Böyle bir şey yaptım. Bunun şimdi kurumasını bekleyeceğim. Şunlara bir bakabilir miyim? Çıkıyorlar mı acaba? Aa, çıkıyor. Bunlar tam kurumadan bak, temizleyelim. Yeni şeyler yaparız, tamam mı?
Ya sen benimkileri niye alıyorsun?
Ama buna bir şey yapmamışsın. O yüzden aldım. O bebeğini almadım. Bak bebeğin duruyor.
Sen bence...
Şimdi ben bunun arkası kuru. Arkasına böyle renkli çiçekli falan bir şeyler yapacağım.
Anne bunu da ben silebilir miyim? Başka bir şey yapmak istiyorum.
Tamam, sil hadi.
Sen ne çiziyorsun?
Şimdi bakayım, soracağım arkadaşlara bilebilecekler mi ne çizdiğimi. Sen söyleme, tamam mı sakın arkadaşlara?
Tamam. Şuradaki şeyi çizeceğim.
Hangisi olduğunu söyleme.
Ben de çizeceğim. Benimkini de söylemedim ama.
Tamam.
Ben de güzel bir şey yapacağım.
Hadi bakalım.
Umarım yapabilirim.
Bakın böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu boyayacağım.
Evet, ben de yapıyorum.
Hangi rengi boyasam? Şurayı yeşile boyayalım.
Arkadaşlar benimki şöyle.
Çok güzel bir bebek yapmışsın.
Bebek değil anne.
Ne o?
Nine.
Nine mi?
Evet. Yani babaannem.
<laughs> Ama senin babaannen genç anneciğim, nine değil ki.
Tamam işte onu çizdim. O da öyle. Babaanne böyle yaşlı olabilirler. Ben çocuklar, e, arkadaşlar sizin babaanneleriniz yaşlı mı? Yoksa yaşlı değil mi? Yorumlara yazın lütfen. Ben çok merak ediyorum.
Evet, Azra'nın babaannesi çünkü çok genç daha.
Benim babaannem çok genç.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Azra renkleri İngilizce sayabiliyor. Değil mi Azra?
Evet. Pink Power.
Şimdi söyle hadi bakalım. Siyah,
Black.
yeşil,
Green.
mavi,
Blue.
kırmızı,
Red.
sarı,
Yellow.
beyaz.
White.
Evet. Peki pembe?
Pink.
Pink. Başka bir renk biliyor musun?
Yok.
Bilmiyor musun? Mor?
Var var.
Hı?
<laughs> Purple.
Purple. Kahverengi?
Black.
Brown.
Brown.
<laughs> Evet. Azra böyle renkleri biliyor.
Ben şimdi boyama işlemine geçiyorum.
Hadi bakalım. Benim bitti. Şimdi biraz kurumasını bekleyeceğim.
Benimki kuruyor kendi kendine.
Öyle mi?
Evet.
Benim bu da kurudu baksanıza. İlk yaptığım taş boyama buydu ve şu an kurudu.
Benimki kuramamış.
Bir baykuş yaptım. Kızgın bir baykuş.
Benimki ne bilmiyorsunuz siz? Ya anne bak ama anlıyorsun.
Anlamadım ki ne çizdiğini. Ben size ikinci taş boyamamı göstereyim arkadaşlar. Bakın.
Bilebildiniz mi arkadaşlar ne yaptığını?
Ne yaptığımı anladınız mı? Bence anladınız değil mi? Evet, bir tane kırık bir yumurta yaptım. İçinden böyle civciv çıkıyormuş gibi yaptım. Çok güzel oldu. Bunu da koyalım. Bu da kurusun. Şimdi Azra'yı bekleyelim. Azra da yapsın boyamasını.
Bitti.
Evet, Azra da bitirmiş arkadaşlar taş boyamasını, bakın.
Ne yaptım?
Azra taştan çok ellerini boyamış gibi biraz. <laughs>
Evet. <laughs> Ne boyadım arkadaşlar?
Ne boyadı? Azra ne boyadı? Hadi bakalım siz bilin, tamam mı?
Yarın boyadım. O kadar elimde eğilecek.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz şimdi tekrar devam edeceğiz taş boyamaya.
Taşlarımızı yapacağım.
Ama sizinle sonra görüşeceğiz, tamam mı?
Arkadaşlar herkese güle güleler. Okul açacak, ben olmayacak. Annem galiba tek başına video çekecek.
Hayır, ben Azra'sız video çekmem. Sen gelince çekeriz anneciğim, tamam mı?
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz yorumlarda bize güzel kalplerinizi atabilirsiniz. Videomuzu beğenebilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Teşekkür ederiz.
Hadi güle güle arkadaşlar. Yorumlarda da yazmayı unutmayın. Like atmayı da annemin de videomuza, annemin de videolarına like atın yani. Annem internetten de bir yerlerden video çekiyormuş. Siz de onu takip edin. An Beni de takip edin tabii.
<laughs> Evet, görüşürüz.
Hadi anne biz devam edelim.
Hadi bakalım.
Şimdi ne yapalım? Dökelim mi bunu?
Bakın.